Şimdi pıhtı demek kalp sorunu demek. O yüzden anjiyo yapacağız.
Ha yani pıhtı eminsin.
Yok emin değilim çünkü P E T taramasından kesin olarak bir sonuç alamıyoruz bu konuyla ilgili.
Pet ne ben bilmiyor pet ne.
Ee, P E T scanning oluyor ya, scan, scanning.
Geldik aynı, hala aynı. Tedavi yok, fayda yok.
Aynı değil. Yok öyle değil.
Senin başka fikrin yok.
Var. Ee, biz biliyorsun e, M S elemiş olduk.
M S yok yok. Ben söyledi zaten.
<laughs> Doğru söyledin.
Hekimoğlu nerede?
Ee, hoca gelecek. Bunu imzalarsan hoca sabah göz atacak. Bunu imzalaman lazım. Ee, bir de ben şöyle bir şey yapacağım. Sana hocanın telefonunu veriyorum. Hoca hastalarla konuşmayı çok sever, tamam mı? Sen ne sormak istiyorsan onu istediğin saatte ara. Ben cep numarasını ve ev numarasını yazdım. Yalnız tanımadığın numaraları açmıyor. O yüzden sık sık ara. Üst üste. Dıt dıt dıt. Okey?
Teşkilat.
<laughs> Ne demek?
Teşkilat.
Sıkıntı yok.
Nasılsın?
Ee, Bena ne yapıyor?
Seni anjiyo için hazırlayacağız şimdi.
La tkhâfi ya bibi. Korkma. Ben buradayım. Burada. Tamam.
O anlattıklarından sonra Enver yanındayken hiçbir şeyden korkma bence.
Sen?
Ee, ben gelmeyeceğim ama.
Sen gel. Sen ol. Lütfen.
Tamam geleceğim. Ama sen artık korkma. Anlaştık.
Anlaştık.
Hekimoğlu. Ben Enver Hasan. Eve gidince beni ara. Evde beni ara. Tamam.
Hekimoğlu. Ben Enver Hasan. Evde beni ara. Beni ara. Tamam.
Evet. Kateter femoral arterde.
Bunu niye bana söylüyorsun ki?
Yardım ediyorsun bana.
Oradan bakınca yardım ediyor gibi mi görünüyorum? Söz verdiğim için buradayım.
Zeynep, Emre'nin kovulmasıyla benim hiçbir ilgim yok.
Her şey yolunda.
Meryem, her şey yolunda.
Hekimoğlu'na bir pislik olduğu için mi ayrıldığını söyledin? Niye yaptın bunu?
Çünkü Hekimoğlu bir pislik.
Maşallah sana dolapdere, kızgın bir mülteciye ev numaramı mı veriyorsun?
Hocam ayıp ediyorsunuz ya. Beş dakika telefonda konuşsaydınız buraya gelmenize gerek kalmazdı.
Sana inanamıyorum. Sen Hekimoğlu'na dönüşmüyorsun. Sen ondan çok daha kötüsün.
Ah, göksüm. Ah, ah, ah,
Ventriküler taşikardi.
Ne yaptın?
Hiçbir şey.
Yanlış bir şey mi kestin?
ah.
Atar damarı mı kestin?
Nabzı yok.
Acıyor. Ah, acıyor. Ah. Acıyor. Ah.
Nabız yok. Ama konuşabiliyor.
Ah. Acıyor. Ah.
Öksür. Öksür. Devam, devam. Öksürmeye devam et. Devam et öksürmeye. Öksürmek kanı beyne pompalayacak, bilincini açık tutacak. Bir miligram adrenalin çabuk.
Bu işe yarar.
İşe yarar mı bilmiyorum ama çok enteresan bir şey oluyor burada.
Hocam onu bypass'a almamız lazım.
Hayır, bypass falan yok, burada kalacak. Eğer bu bir pıhtıysa bypass pıhtıyı beyne yollar, onu öldürür.
Bu kadar uzun süre kalp masajı yapmak beyinde kalıcı hasara sebep olabilir.
Doğru söylüyor.
Kalbi neden durdu? İnsan hatası olmadığını varsayalım.
Hiçbir şey yapmadım, damara çarpmadım. Aniden durdu.
Tamam canım, hemen ağlama. Varsayalım dedik.
Bir diğer seçenek kalbinde elektriksel bir dengesizlik olabilir.
Devam edin. Siz, ben neden olduğunu bulmaya çalışın.
S T segmentinde bir değişiklik yok. Kocasına haber vermemiz lazım.
Aa, kocası haber verin, ne diyeceğiz? Ha? Neden olduğunu biliyor muyuz? Ne diyeceğiz? Devam edin siz. Devam. Siz devam. Masaja devam. Ben neden olduğunu bulacağım.
Nasıl devam? Nereye hocam?
Hocam!
Güzel. Devam. Devam.
Hocam!
Ne kadar devam?
Ben neden olduğunu bulacağım. Siz devam edin.
Ne? Hocam!
Hocam!
Umarım kırk yedi yaşında benim bağırsağım böyle olmaz. Evet, başlayalım. Birinci transvers.
İmdat! İmdat, monitöre sıkıştım. Kurtarın beni. Aa, tabip!
Doktor şu anda meşgulüm. Kusura bakma, zamanı değil.
Doktor, hastamın rutin kalp kateterizasyonu sırasında kalbi durdu.
İnsan hatası o.
Değil.
Elektriksel dengesizlik.
Hayır, işlem öncesinde E K G'si normaldi, senkop yoktu.
Ha, iskemi.
Dolapdere S T segment değişikliği yok dedi.
Tamam işte insan hatası.
Değil diyorum doktor be. Oho, insan hatası değil.
İnsan hatası o. Ama sen insan hatası olmasını istemiyorsun. Neden? Çünkü faturayı Mehmet Ali'ye kesmek durumundasın. Ama sen Mehmet Ali'yi elinde tutmak için Emre'yi işten çıkardın. Durumlar karışık. Çok iyi anlıyorum seni.
Doktor, itiraf et. Monitöre döndün değil mi? Göremiyorum seni. İnsan hatası semptomlarını açıklamaz.
Ya, semptomlar derken kalbin durmasını mı kastediyorsun anlamadım.
Sırt ağrısını kastediyorum, ayak ağrısını kastediyorum.
Aha, şöyle basarım sana.
Efendime söyleyeyim.
Ya doktor Allah aşkına çok meşgulüm gerçekten ya. Senin ekibin yok mu? Git onlarla tartış. Gidip Zeynep'le Mehmet Ali'ye sorsana.
Oğlum, kalp masajı yapıyor onlar. Meşguller.
Ha, ya işte görüyor musun? Bak Emre'yi kovmayacaktın. Nasıl değişiklik? Eğlenceli değil mi?
Hocam ben alayım mı artık?
Hocadan haber var mı?
Arıyorlar hocam, telefonu kapalı.
Ah. Bypass yapmamız lazım.
Biraz daha bekleyelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.